I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Dream Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi GTA 5'teyiz ve GTA 5'te scooter modu oynayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi scooter'ımız olarak Martı scooter'ımız var. Elektrikli scooter'lardan. Son zamanlarda popüler olan, her yerde bulunan scooter. Martı yazısının logosunu falan ben ekledim, düzenledim, benzetmeye çalıştım. Biraz benzedi gibi. Şöyle. Arkasında da var şöyle. Şu şekilde. Türk bayrağı da var tabii ki. Bugün bu scooter'la gezmeye çalışacağız. Dağda, bayırda, yollarda. Bir de şeyi göstereyim. Şu ekran var. Dijital ekran. Ama çalışmıyor galiba sanırsam. Sürerken gözükmüyor. Evet, şimdi deneyeceğiz zaten. Binelim hemen. Binişi bir garip zaten ama onu tam yapamamışlar herhalde. Şöyle manzaraya karşı sürelim. Allah, çarptık yere ama. Ablacığım çekil. Ne bağırıyorsun? Çekil. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi pek hızlı değil. Normal işte. Scooter. Düz yolda güzel gidiyor. Kumda falan yavaş gidiyor. Bayırı çıkarken aynı şekilde. Elektrikli olduğu için. Evet, şimdi yola çıkalım. Bir yolda sürelim. Ya da ondan önce bir sahil kenarına mı sürsek? Aynen. Şöyle bir drift yapıyor. Kaldırımları falan çıkarken de aynı şekilde gerçekteki gibi çıkarken zorlanıyor. Sahil kenarında bir sürüş yapalım. Ablacığım çekil. Şöyle merdivenlerden hop atlayalım. Şöyle. Şunun üstünden hop böyle güzel uçabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kumda pek hızlı gidemiyor. Normal yola göre. Bisiklet yolundan gidelim şöyle.
Herkes beğeniyor, bak bak. Kornası da normal korna. Heh, kaçıyorlar şimdi. Bir şey yapmadın, niye atıyorsun kendini? Bisiklet yolundan gitmeye devam edelim. Dağda bayırda falan da sürmeye çalışacağız. Bakalım orada nasıl olacak. Burada bir köpek balığımız var. Şöyle drift yapamadık ama. Şunun üstüne çıksak. Gitmiyor bak. Aa, çık lan çık. Hoppa. Atladık. Güzel gözüküyor bence dışarıdan ya. Şöyle yakından. Şöyle alsak. Evet, kaskı da takıyor. Yavaştan şöyle yola çıkalım. Yolda sürelim bakalım. Hop yavaş. Ne yapıyorsun lan? Bunun gece farları da yanıyor. Fren lambası falan. Lan düz yolda direğe çarpıyorsun. Şimdi buradan nereye gidelim? Buradan dönelim. Bu tarafa doğru gidelim bakalım. Pek hızlı gitmiyor ama. Bayır bulabilirsek bir bayır çıkmayı deneyelim. Motorcu amca. Ne yapıyorsun? Allah yavaş lan. Aha. Motor grubu. Onlarla bir yarışmayı mı denesek? Şöyle aralarına girelim. Selamünaleyküm beyler. Kapıştırak mı motorları? Ha? Hadi bakalım. Turunculu. Gel buraya gel. Kırmızılı var burada. Nerede o? Kırmızı şortlu gel. Nerede? Kırmızı vardı az önce. Uçtu mu o? Neyse turuncu da olur. Gel gel. Aha, kırmızı araba gidiyor. Onunla mı kapışsak? Durun. Bastı gaza ya. Biz de anca böyle bu kadar gidebiliyoruz. Bu kadar hızlı. Şöyle aralarına geçeyim. Bak bak. Bak bak ateş attırıyor ama bizimki daha havalı baksana. Geçtik onları. <laughs> Şimdi sahil yolundan devam ediyoruz. Gün batımına doğru. Üf, mükemmel. Allah çarpacağız mı? Şimdi buradan bir yukarı mı çıksak? Hatta şurada arada yol var galiba. Buradan gitmeye çalışalım bakalım. Nereye gidiyormuş? Tamam. Gidelim bakalım. Dağa tırmanışta nasıl olacak? Evet, gitmiyor şu an. Evet, ışığı da yandı. Ama çekmiyor elektrikli olduğu için. Şu ortada gidiyor galiba. Bu yolu nasıl çıkacağız biz? Evet, gitmiyor şu an. Gitmiyor.
Niye gitmiyor? Gücü yetmiyor. Hı, bir hızlandı hadi. Hadi. Hadi zorla zorla. Şuraya çıktık mı tamamdır herhalde. Köşeye döndük mü tamamdır. Şöyle bir dağın üstünden manzaraya bakalım. Çıkabilirsek tabii. Şöyle bak yine kaldık. <laughs> Kenardan şöyle çıkamadık. Ya bu kadar da olmaz ya. Çek o kadar da ha. Hadi ha gayret hadi. Şöyle şuradan şöyle yapsak. Evet, şurada fren lambası da yanıyor. Farı da yanıyor şöyle. Küçücük far bana. Üf, havaya bakar mısınız? Mükemmel. Hatta şurada bir fotoğraf çekelim. Hayır hayır, aşağı düşme. Tamamdır. Kaskı çıkarsın. Çıkar kaskı. Aferin. Şimdi. Üf. Şöyle manzaraya karşı. Hatta telefonunu çekelim ya. Telefon boşuna mı var? Evet. Şöyle. Sürmeye devam. Evet, binişi garip ama o kadar da sıkıntı olmaz. Bir çıkamadık şuraya ya. Çık hadi çık. Scooter kayıyor. Hadi hadi. Zorla biraz daha. Hadi ya. Zor zoruna çıkıyoruz. Aa, burası da güzelmiş. Şehri gösteriyor falan. Neyse bir de şurada çekeriz fotoğrafı ya. Hayır hayır. Ya, çıktığımız gibi şimdi geri düşeceğiz ha. Hadi hadi. Hı. Evet, çıktık sonunda. Şu tarafa geçelim. Buradan bakalım şehre biraz. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Bir de şurada şöyle çekelim fotoğrafı. Şöyle yakınlaştırsak. Böyle daha güzel gibi oldu ha. Şöyle çeksek. Biz şöyle çekelim en iyisi. Şöyle güzel bir görüntü çektik, evet. Burada ne var? Eller falan var. Evet, şuradan bir bayır aşağı yardırmamız yok mu ya? Hatta şuradan şöyle yardıralım.
Allah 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 Allah. Buradan aşağı atlayalım ya. Üf. Aa, olmadı. Binebilecek mi buradan? Evet, binmiyor. Mükemmel. Binemiyoruz skuterımıza. Evet, yeni bir skuterımı aldım. Şimdi buradan aşağı yardıramadık. Şöyle biraz ileri gitsek. Şuradan şöyle aşağı yardıralım. Allah Allah Allah. Yırmağa gidiyorum. Allah, lan burada da çıkış yokmuş. Uçacağız şimdi. Bak dedim ama. Ama bu kaçıncı oldu ya? Çık şuradan ya. Aldık yeni skuterımızı bu sefer. Kaskımızı taktık. Yavaş abicim, ne yapıyorsun? Üzerimi sürüyorsun ya. Beni mi tanıdın? Biraz şöyle şehirde turlayalım. YTT'miz de geliyor arkadan. Vallahi hep failli geçti ya. Şuradan aşağı üf bir drift yapalım. Şuradan aşağıda bir yardıralım bakalım. Hızlanırsa burada ne varmış? Burası ne? Allah kırdık lan. Kaç kaç kaç. Dükkanı patlattık. Kaç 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 kaç. Güzel bir yer bulmamız yok mu ya? Hava karardı ya. Şöyle yapamadık. Nereye gitsek? En iyisi biz şurada bitirelim. Yoksa bir yer bulamayacağız. Evet, yavaş geçince geçiyor. Şöyle evet. Şunun üstüne çıkalım. Allah Allah. O neydi öyle? Ama buradan da çıkarsın ya. Heh. Evet. Köprümüzde çıktık. Öyle bitirelim. Evet arkadaşlar. Scooter'ımızı da bıraktık böyle buraya. Güzel bir gezinti yaptık. Martı moduyla güzel bir video oldu. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Video hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Daha çok GTA 5 videosu gelmesi istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.